Hey Yıldız, eh. Aha, denize düşüp de yılana sarılırsan olacağı bu. Kötünün para için bile olsa iyilik yaptığı nerede görülmüş? Ay Allah'ım. Hep mi ağlayacağım ben burada? Abi müjdeli haber alamayacak mıyım ya Rabbim? Uy. Abi. Uy Allah'ım, yoksa müjdeli bir haber mi? Abi, hayırlı bir haber mi var?
Ha şimdi çıktım kız bu şeyden, emniyetten çıktım da bu şu telefon sinyalleri İstanbul'dan veriyormuş sinyal.
Ne? İstanbul'dan mı? Allah kahretsin. Kaçırdık adamı.
Kızım niye kahırlanıyor yani? Adamın burada Ordu merkezde olacak hali yok. Sen yurt dışında olmadığına şükret yani. İstanbul kolay.
Abi neresi kolay İstanbul'un? Aha kocaman İstanbul'da nerede bulacağız adamı?
Ya kızım sen seferdesin ne zannediyorsun acaba ya? İstanbul'da buradaki Ordu'dan daha çok Ordulu var ya. Orada büyük nüfusumuz var. Ben hepsine haber salacağım, elimize koymuş ki bulacağız, rahat ol.
İnşallah abi. Tamam haydi inşallah.
Kızım sen abine güven. O Şule denen şeytanın ipini pazara çıkarmak benim boynumun borcu yani. Onun yumruğu dekmi varsa benim de çevrem var aslanlar gibi.
Var abi var. İyi haydi sağ güveniyorum tamam.
Bana bak kız, sen neredesin? İstiyorsan gelip alayım seni ben.
Yok abi. Ben biraz yalnız kalacağım. Ha böyle evler üstüme üstüme geliyor.
Alo.
Haydi görüşürüz.
Saygısız ya. Onun için uğraşıyoruz, hareketlere bak.
Seni bulmadan rahat yok bana. İblis.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bir kese altın alacağım.
Efendim?
Ya dün buraya bir kadın geldi, güzelce, böyle mavi gözlü, kırmızı kafalı. Onun bozdurduğu altınları alacağım.
Ha, Yıldız Hanım'dan bahsediyorsunuz.
Evet, onun bozdurduğu altınların hepsini geri almak istiyorum. Ederi neyse fazlasını veririm.
<laughs> Ne kıymetli altınlarmış. Bilseydim açık arttırmaya çıkarırdım.
Anlamadım.
Maalesef o altınları sattım ben. Hem de hepsini.
Kime?
Mandıracı Ruhi'yi tanır mısınız?
Hepsini Ruhi mi aldı?
Evet.
Ne yapmaya çalışıyor bu adam ya? Tamam, sağ ol.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler. Güzel araç değil mi? 4 çeker, 6 ileri. Offroad modu var. Arazi için birebir. Beğendiyseniz elimde buna benzer bir tane daha var.
Ben benzerini istemiyorum. Direkt bunu istiyorum. Kaç para istiyorsunuz buna?
Vallahi bir şey diyemiyorum. Kendisi satılık değil çünkü.
Nasıl ya? Dün gelmedi mi bu araba buraya?
Öyle de hemen satıldı işte.
Kim aldı?
Mandıracı Ruhi.
Ruhi mi?
Çok eski arkadaşımdı. O aracı oldu zaten. Sonrasında kendi satın aldı.
Ulan Ruhi. Niye her şeyin altından sen çıkıyorsun acaba? Sağ ol.
Niye elime attığım her şeyin altından sen çıkıyorsun lan? Ha? Ne ayaksın sen?
Ne diyorsun ula?
Asıl sen ne diyorsun lan? Yıldız'da gözün mü var hala? Söyle! Yıldız'da gözün mü var?
Ayıp edin. Ben o defterleri kapatalı çok oldu, bırak.
Çok oldu da madem. Niye hala peşinden koşuyorsun?
Yeter lan! Gel geri bas. Yıldız'ın peşinden falan koştuğum yok benim. Sen iyice balataları sıyırdın, koptun geleyim. Belanı benden bulma.
Bulacağım lan. Bulacağım. Ne yapacaksın? Ha? Ne yaparsın?
Ya adam gibi derdini anlat ya da harbiden fena bozuşacağız bak.
Oğlum ben bozuldum da geldim. Sen Yıldız'ın sattığı arabanın altınların üstüne niye atladın onu anlat. Ya tabii alacaktın altınları, arabayı. Ondan sonra kıza geri verecektin. Gözüne girecektin değil mi kızın? Lan o kız sana güvendi be. Sana yazıklar olsun. Evine aldı o kız seni. Sofrasını açtı o kız sana.
Ha! Yeter lan! Eksik bilin! Eksik! Mandırasını da aldım. Haberin var mı? Eline tam 500 bin saydım. Yıldız'a borç teklif ettim. Kabul etmedi. Ben de mandırasını aldım. Ama geri vermek şartıyla. Yıldız ne zaman isterse mandıra onun zaten. Ben bir dost olarak üstüme düşeni yaptım.
Oğlum bana niye söylemedin o zaman?
Yıldız benim kaç yıllık arkadaşım, dostum. Yemin verdirdi. Kimseye bir şey demeyeceksin dedi. Bak Kuzey, ben o eski defterleri kapattım. Sen de açmasan iyi edersin.
Ruhi, biraz fazla sert şey yaptım. Kusura bakma.
Benim niyetimden şüphe edersen harbiden fena bozuşuruz. Anlamadan dinlemeden öyle saldırılmaz la. Ahtapot gibi boğazıma dolandın.
Tamam lan. Öküzlük ettik diyoruz işte. Uzatma.
Allah Allah. Arkadaş mıyız? Şş, arkadaş mıyız? Şş, arkadaşız değil mi? Şş, arkadaş mıyız ha?
Arkadaşız.
Tamam. Sen şimdi Yıldız'dan aldıklarını bir de hesap numaranı gönder bana.
Tamam.
Ha, arkadaşız değil mi?
Vallahi çok bir şey istemiyorum. Ha, araba, altınlar, mandıra hiçbir umurumda değil. Yeter ki bu Kuzey şöyleden kurtulsun istiyorum Allah. Çok bir şey istiyorum ya Rabbi. Kuzey mi? Ula bu beni niye arıyor? Haberi mi oldu yoksa? Yok yok açmayayım ha en iyisi. Ya önemli bir şey olduysa? Uf. Efendim?
Neredesin?
Sahne.
Sana adam gibi bir şey soruyorum. Söylesene neredesin?
Ben de seni ilgilendirmez diyorum. Ne öyle sanki beni her gün arayıp da neredesin diye soruyormuş gibi neredesin neredesin?
Yıldız, sabrımı taşırma. Nerede olduğunu söyle, ne olacağını görürsün.
Ne yapacaksın? Bana sürpriz mi yapacaksın yoksa?
Tamam ya, madem söylemiyorsun gelmiyorum ben de. Hadi hoşça kal.
Tamam ula tamam. Aa, ya sonun oradayım, Fener'in orada.
Ne oldu? Ağlamaya mı gittin yine? Arabana mı ağlıyorsun? Altınlarına mı ağlıyorsun yoksa mandırana mı?
Ne? Sen nereden biliyorsun? Abim söyledi değil mi?
Nereden biliyorsan biliyorum. Ayrılma bir yere. Geliyorum ben.
Yok o zaman gelme ha, istemeyeyim. Benim zaten derdim başımdan aşkın. Bir de seninle kavga edemem.
Geliyorum dedim ben.
Ah abi ah. Ula senin ağzında bakla ıslanmayayım abi. Uf, ne edeceğim ben şimdi? Aha gitsem mi? Yok ula kalayım. Zaten o kadar bekledim. Aa, ne olacaksa olsun ha yeter artık. Allah'ım. Allah'ım bu ağlama gayasının kaderini değiştir artık ya Rabbim. Abi müjdeli haber alayım burada. Aa, burası benim artık ağlama gayam değil, kavuşma gayam olsun ya Rabbi.